Eskişehir ve İstanbul örneklerinde olduğu gibi, yani işte talimatla yapıldığı için belki böyle oluyor. <laughs> Savcılar kendi özgür hür iradeleriyle hareket etseler belki bu durum yaşanmayacak. Bu komikliğe de düşmeyeceğiz. Ama her şey hatırlatmayla oluyor. En yetkili ağız hatırlatıyor. Cumhurbaşkanı tabii, Sayın Cumhurbaşkanı kastediyorum. En yetkili şahıs hatırlatıyor makam. Ardından da savcılar Allah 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 Allah, yani kraldan fazla kralcı kesilip daha sonra da talimatla çağırabiliyorlar veya o talimatı alıp e, bunu görev edinebiliyorlar. Vicdanla ve kanunlar ne diyorsa onunla keşke davranabilseniz. Savcıların hepsini kastetmiyorum tabii ki. O bildiride en çok dikkatimi çeken bölümlerden biri buydu. Demokrasiye verilecek en büyük zarar fikri söylemek değil, fikri ifade etmemektir cümlesi. Bunu e, sizinle de e, sizinle de paylaşayım dedim. Ha bakın, ben her seferinde söylüyorum çünkü artık öyle bir hal aldık ki cümleleri bir yerden çekip bir yerden bağlayabiliyor millet. İçeriğine katılmıyorum. Şahıs olarak, birey olarak, yurttaş olarak içeriğine katılmıyorum. Ama neticede bunun bir ifade, önce düşünce, ardından da o fikrin yazıya döküm halini destekliyorum. Fikir ve düşünce özgürlüğü diyorum ben buna. Ya demokrasilerde bildiri hazırlamak, altına imza atmak, e, yayımlamak daha sonra artık olması gereken bir şey zaten. Yani biz bunları konuşuyoruz ve geldiğimiz noktada da üzülüyorum ülkem adına. Geldik ana muhalefet